علينا من بركاتهم وفيوضاتهم دائما، والحمد لله رب العالمين.
El-Fatiha. Fatiha. Selamun Aleyküm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşayih Destur ve Ala Şallah ve Şeyh Muhammed el-Hakkani. Meded tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve akimu salate ve atu zekate ve ati'u Rasule leallekum turhamun. Sadakallahu azim. İslam Allah Azze ve Celle emrettiği şeyler namaz, zekat, Peygamber Efendimiz'e itaat. Şimdi namaz kılarlar, oruç tutarlar. Fazla parası olan zekat veriyor. Çok fazla veren, çok çok fazla parası olan veremiyor. Ne için? Çünkü milyarlar var, milyonlar var. Onu vermeye kalkınca büyük bir meblağ geliyor kendisi. Halbuki hiç de büyük bir şey değil. %2,5 yani hiçbir şeydir. Yani şeye göre alınan devletlerin o koyduğu vergiler filan, hele Avrupa, Amerika desen %80 vergi alıyor adamlardan. Allah Azze ve Celle insanın çekemeyeceği bir şey vermiyor. Yani bu zekat zaten onu yemek haramdır, hırsızlıktır. Allah ve fakirin hakkını yemiş oluyorsun. O senin şey değil artık. O sende emanettir. Vakti geldiği vakit ödemen lazım. Onu çoktu, azdı falan değil. Hesap edeceksin ne kadarsa seneden sene her ay vermiyorsun. Şimdi burada her ay devlet vergi ister. Şu kadar bir hayli evrak var, muhasebeci tutacaksın, şu yapacaksın, bu yapacaksın. Her ay Allah'ın her ayı vergini ödeyeceksin. Allah Azze ve Celle de senede bir defa diyor. O da çok az bir miktardır. Herkesin ödeyeceği miktardır. Ama işte bu mal çokluğu olunca onun da bir belası bu fazla gözükmesi. Bu beladır. Beladır yani. İnsan o Haram yemesi beladır. Ondan sonra çoluk çocuk ne için böyle çıkıyor, ne için öyle oluyor diye şaşırıp kalıyorlar. Şaşırmaya gerek yok. Çoğu insan haram yiyor. Hadi faiz, maiz filan onları geçtik de mühim olan zekat. O %100 haramdır. Onu dikkat etmek lazım. Ona, cimrilik yapmayın. Sen şimdi rahmetli Hacı Yaşar derdi, ne verirsen elinle o gider seninle derdi. Doğru, başka türlü kimse senin yerine kimse verecek hali yok. Sen bıraktıklarına fayda değil de onlara fayda olur mu olmaz mı belli değil de sana zarardan başka şey değil. Allah yardım etsin. Nefsimizin, nefisler şuh diyor. Şuh diyor, aşırı cimrilik demektir. Nefsimizin cimriliğinden Allah kurtarsın bizi. Göz kırpmadan o hakları versin. Zaten Müslüman dünyası zekatlarını verse bir tane fakir kalmaz, bir tane muhtaç kalmaz, aç kalmaz dünyada. Ama işte olmuyor. Allah yardım etsin. Amin Allah tevfik. El Fatiha.